Önce alev sıçarak gitmiş çünkü.
Ya ne ya?
Bunlar şey, bunların fırlatış şeyleri de var. O yüzden bunlar tek başına çalışmıyor. Doğaldır yani böyle şey olmasa.
Hay ananın. Hay ananın. Abi şu Nextbot tehdidine karşı bir şey yapmamız lazım bizim.
Oha bu ne lan?
Neyine? Galiba öğrenmek üzereyiz.
Hayır, düşüyor.
<laughs>
Abi şu Nextbot'ları bir kesin ya.
<laughs>
<laughs>
Ya abi. Ya.
Ya.
Sanki görmedim seni.
Arda Guru seni görebiliyor.
Lanet olsun.
Lan Among Us şey sesi geliyor. Seçilme sesi geliyor.
Allah.
La ilahe illallah.
Ya hay ananın.
Bomba, oha bomba çok güçlü. Bunun ne kadar yıkıcı olduğunu şimdi öğreneceğiz.
Lan yeter artık.
Beyler benim için geliyorlar. Al.
O. Mama ama criminal, criminal.
Emir Ece'nin ben oldum.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Lan mamı sildim yanlışlıkla, dur. Mam gitti beyler.
Ana.
Heh. Dur.
Ne oluyor Emir? Aa Leopard gördüm. Ama paletleri kırılmış. Emir kaç. Emir kaç. Emir kaç abi.
Niye?
Lan bir git.
Peşimdeler Mert. Kurtar beni. Beni tankını alman lazım.
Lan.
Lan şey.
Çok şükür tankım suda da değil.
Oha, Criminal sektiriyor lan şeyleri.
Mama, why is there a police outside?
Lan! Lan!
Aha!
Hayır. Hayır Arda.
Aha! Aha! Ay!
Bana sıkarsın öldürürüm ha. Bana sıkarsın öldürürüm can.
Criminal. Ya bu da man mı?
Abi paletler.
<laughs>
Abi ne oluyor ya?
Mama ama criminal. Lan mamı sildim yanlışlıkla. Yeniden koyalım.
Beyler delirdik.
Dedike server mı?
Emir sana, Emir sana bir götten bir basacağım server.
<laughs> Özür dilerim.
Abi orası ne olmuş? Sırtlar açık.
Bu ne? Bu ne?
Götün. Ay ay.